Merhaba arkadaşlar. Mersin'de memleketimdeyim. Denizden geliyorum ve şu an A yüz bir markete uğradım. Bir bakar mısınız şu güzelliklere? Şu şekilde Ebruli saksıda çok güzel sukulentler var. on dört doksan beşe. Demek ki bölgelere farklı geliyor. Şöyle yirmi dokuz doksan beşe kaktüsler var. Harika. Bakın. Memleketimin marketinde bu güzellikleri size göstereyim. Şöyle şurada Sansevieria paşa kılıcı var. Bakın harika görünüyor. Gayet de sağlıklı duruyor. Şurada aloe veralar var. Şöyle arkadaşlar. Güzel bakmışlar. Burada paşira var kırk dokuz liraya. Bonsai para ağacı arkadaşlar. Bakar mısınız? kırk dokuz lira fiyatı. Gayet güzel. Şurada kuru çiçekler var. yirmi yedi doksan beş ve bolca var. Burada arkadaşlar bakın çimlendirme kiti var. Orkide toprağı var. dokuz doksan beş, on üç doksan beş, ideal bitki torfu dokuz doksan beş. Şöyle ve yirmi beş Ağustos'ta gelen saksılar arkadaşlar. on dokuz doksan beşe şöyle harika saksılar. Şu beyazını bulamıyordum. Şimdi alacağım. Şu büyük saksıları da size göstereyim. Bakın. dokuz doksan beş. Bunlar yeni geldi. Bu saksılar yeni geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bambular on dokuz doksan beş ama çok sağlıklı. Karşıda deniz manzarasıyla size şöyle göstereyim. Şurada büyük saksılar var on dokuz doksan beş. Şöyle arkadaşlar çok güzel. Bundan da alacağım çünkü bulamıyordum. Şu askılı bas-, balkon saksıları var. on dokuz doksan beş. Şöyle çeşit çeşit bakın. Şu bu askılı saksılara. Ay, çok fazla bahçe ürünleri ve çiçekler var. Şöyle göstermeye çalışayım size. Bakın. Birçok çeşitler var. Size bu güzellikleri göstermek istedim. Bakar mısınız şunlara? Filizlerine. Çok hoş duruyor. Fiyatı da böyle. Çeşit çeşit. Hala burada türler var. Size şöyle göstereyim. Çiçeği geçmiş ama bakın çok fazla kaktüs ve sukulent var. Şöyle çiçekçi dükkanı gibi çeşit çeşit türler var arkadaşlar. Memleketim Mersin'den hepinize selamlar, sevgiler. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın.